Efendim, hepinize saygılar ve sevgiler benden D J Lampard olarak. Sizlere çok güzel bir anonsta bulunmak istiyorum. Evet, yedinci ayın yedisinde iki bin yirmi beş yılında muhteşem Deniz Paşa'nın doğum günü var. Tabii ki baba Ahmet, anne kadın sizleri en içten davet ediyorlar Deniz Ballımızın doğum gününe. Doğum günümüz olacak restoran Borovets. Daha şimdiden ısım, akraba, dost, çevre hepiniz davetlisiniz. Tabii ki ben D J Lampard olarak ben de oradayım arkadaşlar. Daha şimdiden hepiniz davetlisiniz. Sizleri bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar.
Güzel, çok güzel, çok güzel. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Çek, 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 çek. Çek, hay, çek, hay, çek, hay. Dama, dama, do, do. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çek, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Seni seviyorum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Çek, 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 çek. Dama, çek, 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 çek. Çek, çek, çek. Seni seviyorum. Çek. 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 Çek.